Evet arkadaşlar, yine güncelleme gelmiş. Çok merak ediyorum. Hemen güncelle diyelim. Evet. O sırada bir yorumlara bakalım diyeceğim. Olur mu? Neyse bakalım. Gerçekten o kadar çok eğleniyorum ki bu oyunu oynarken kelimeler... Neyse ya arkadaşlar. <laughs> Vazgeçtim. <laughs> Evet. Hızlı yükleniyor. Her zamanki gibi. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü ben bir ara spoiler izledim. Orada e, bir tane zırhın özelliği şeymiş. He, yanındaki insanları dans ettirebiliyormuşsun. Evet. Hadi bakalım. Çok merak ettiğim için hadi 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 hadi. Yükleniyor şükür yarabbim. Hadi. Bu arada saat on dokuz sıfır sıfır olmuş. <laughs> üç sayfa ödev var. Neyse ya, yaparız. Kolay. Ay, ters döndü bir an. Neyse, hadi bakalım. Evet, After versiyası çıktı. Hadi bakalım. <gasps> Ay, çok güzel bir şeylere benziyor. O ne diyeyim? Şarkıya da bakacağım. Hadi. Ay. Aa. Bir dakika bakalım. <gasps> Her gün bir tek bir altın kart. Dur. Bu ne ya? Aa. He, ben arkadaşımı davet etmiştim. Neyse hadi hadi ver. Az verecek. Ama çok da e, veriyorsan ver, vermiyorsan verme kardeşim hadi. Oyun çöküyor. Hadi. Çıkıp gireceğim arkadaşlar. Evet, geldi arkadaşlar. Ben bundan önce e, Up Boy Up Boy'un yani e, yeni bir gel kıyafeti geleceğini gördüm. O yüzden e, şöyle bir de star yıldız var. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bu ne? Neyse.
Ya şu, bir dakika, ne diyorsun sen? Ha? X D Festivali'ne hoş geldin. Burası herkes için müzik ve eğlenceyle dolu. Selena Serenad'ın şovunun ne zaman başlayacağını biliyor musun? Yine geç kalamam. Admin'in ile İlenim de şu an burada değil. Bilimciyi aramaya gittiler. Umarım iyidir. Diyor. Şuna da bakacağım. Hmm. Şurada bir dans etsin. Hmm. Şöyle dans ediyormuş. Neyse. Böyle. Evet, asıl merak ettiğim şey. Bunu ben almıştım sen. Neyse. <gasps> Ya bunu alabiliyorum ama pek de yok ya. Ya bunlar ne ya? Sen, sen bizimle dalga mı geçiyorsun admin? O onlara bir, bir T L bile vermem. Ya nerede? Ha şurada. Ha çok güzel bir şeye benziyor. Neyse başka başka başka. Ha, bir dakika. Ay bu değil. Aa, bir dakika. Onların kıyafeti vardı. Neyse. Ah, işte buradalar. Bunu elmas biriktirerek almak istiyorum ya. Çok güzel. Neyse ama üç parça veriyor eşyalara. O yüzden biraz gereksiz gibi gözüküyor ama neyse. Bir dakika. Bir dakika, o ne? Aa, şunu alabilir. Yok. A- alabilirim evet. Ama yok ya. Gerek yok. Aa. Aa, la'yı alırdım. Bir de şu iki la'yı alırdım. Neyse. Şunu alacağım. Bir dakika. <clears throat> Şunu alacağım. Sırf merak ettiğim için. Bu ne? Aa, aa. Beni dans ettiriyor. Aa, dansa bak. Bir dakika, ben bunun bu dansı sanki adminin shorts'unda görmüştüm. Neyse gidelim. <laughs> Ha, çok güzel. Neyse. Ee, ben ne yapıyordum? Ha, deniyordum. Vay be. Hop şöyle. Güzel. Ha, bir de başka. Bu ne ya? Hadi alalım. O ne? Şuradan bir tane ip geçiyor. Nereye devam ediyor? Aa, bir dakika, oradan kayıyor muyuz? Umarım öyledir. Oradan kay... Aa, sürpriz kutuda gördüm. Şöyle gidelim.
Peki. Bir dakika, orada ne diyor? Ne diyor? Hı? P K X D'nin yeni çıkartma kitabını gördün mü? Mu- muhteşem olmuş. Brezilya'daki bütün gazete bayilerinde var. Ya Brezilya'ya gitmek istiyorum ya. Benimle çıkartma değiş tokuş etmek isteyen var mı? Glitch çıkartmam olmasını çok istiyorum. Bu ne? Ya bir dakika bir dakika. Bu ne? Bu. Ha, buraya kod falan mı giriyoruz? Ay kod mu giriyoruz? Yo yo yo, hiç gerek yok. Sunucu bağlantısı kesil. Aa, kesilmedi. Kesilmedi. Neyse. Şöyle ağaca gidelim. Ay. Ha. Şunu da alacağım. Şurada. Ha. O üç hemen. Tamam. Hadi bakalım. Ay yanlışlıkla bastım. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu bırakayım. Heh. Ya. Bismillah. Aha, aa, çok güzel. Yok artık. Ya çok güzel. Bunu artık her... Aa. Ya yine mi ya? Hemen alınabiliyor. Dur bakacağım arkadaşlar hemen. Yine mi ya? Neyse. Hmm, buradan alıyoruz galiba. Evet. Ha bir dakika. Evet. Neyse. Başka neler var? Aa, kombin yapacağım. Niye ses gelmiyor acaba? Neyse bir dakika.
Tamam, bunu kaydediyorum. Yok. Şuraya, evet. Ses gelmiyor. Ha niye? X D Champions gelmiş. Ne oynayacağım? Bir dakika, zırh giyineceğim. Hı hı. Ya keşke o üç tane olan şey gelmeseydi. Şunu istiyorum. Şu çok güzel. En sevmediklerim şu, şu ve şu. Diğerlerini gayet seviyorum. Aa, bu güzel. Nereden geliyor? Ha, şuradan. Şu mavi yer gelecek ortadan biliyorum. Bu da e, oy. Eskiden ölüyordum sürekli, o yüzden sevmiyordum ama şu an seviyorum. Oy. Hayır. Ya. Hayır ya. Bir şey daha bakacağım. Açılmış.
Evimi de düzenleyeceğim. Oralara bir şey gelmiş mi? Ah. Heh. Şu şuraya. Aa. Ne ya? Ha. Aa. Bir dakika. Bunlar gelmiş olamaz. Odama koyacağım diyeceğim de çok pahalı. Ya keşke şunu alabilseydim. Ya of ya. Şunu koyayım. Anca bu yeter zaten. Heh.
Aa. Lavesi'yi çok beğendim. Şuraya tek tek çiz, dizeceğim. Ama şimdi bakayım. Ya aslında çok şey aldım. Başka? Sürekli şuraya bakıyorum. Ya şunu alayım. Bir bakayım evin içine ya. Ay. Ay. Aa bir dakika. Şuraya bakacağım. Aa. Niye kapibara var? Mağarada ne var? Yok artık. Disco yapmışlar. Ya bu hala duruyor mu ya? Neyse. Ah. Üç elmas veriyor. Arkadaşlar burada e, şey var. Sürpriz kutu var. Şurada. Cam. Ama benim tek anlamadığım şey Flickr ne alaka? Flickr. Neyse, Flickr'ın güncellemesi gelebilir belki. Ama belki. Aa, aa. Bunları kendi mi yerleştirmiş? Ya keşke biz de böyle bedava verseydi bu pakette alınca. Ya.
Ay yok artık. Neyse. İşte bu, bu çalış, bunu çok istiyordum. Neyse. Neyse. Çok güzel. Şuraya. Ay. Keşke gerçek kay. Admin böyle olmaz ama her yere de sürpriz kutu yerleştirmişsin. Ama güzel oldu. Ee, nereden çıkılıyor? Her şurada. Evde böyle, acaba evin dışlarında var mı sürpriz kutu? Aa, parlıyor. Neyse. Daha yok. Tamam. Bir de son olarak her zaman sürpriz kutu olan yere bakacağım. Tabii ki de robotun üstü. Orada vardır. O zaman şuralarda vardır. Ay yok artık. Neyse yok ama arkadaşlar size bir tane daha gizli geçit göstereceğim. İlk önce bebek oluyorsunuz. Sonra tam olarak şuraya. Diğer buralar falan sayılmıyor. Sadece şu siyah olan yerden yapıyorsunuz. Tam böyle bakın böyle. Tam böyle yürürken kendinize basıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Sonra bir tanesine ba- basıyorsunuz. Bakın. Burada sizi hiç kimse göremiyor. Sadece siz kendinize görebiliyorsunuz böyle. Ve burası saklambaçlarda oynanırken e, kullanıcı kullanılacak bir yer. Ve arkadaşlar başka bir yok herhalde. Ama şu arabayı bir deneyeceğim. Hemen bir reklamı izleyip geliyorum.